Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Oyuncu Özge Gürel Instagram hesabında yeni paylaşım yaptı. Yağmurun altında fotosunu paylaşan Özge Gürel'in bu fotosu takipçiler tarafından çok beğenildi arkadaşlar. İşte Özgecan'ın birbirinden güzel yepyeni fotolarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.